Ben bakarım.
Hayır olmaz. Enişte seni çalışırken seyretmekten benim gözlerim yoruldu vallahi. Ay bırak ablam açsın. O çalışsın biraz. Hem ona da değişiklik olur.
Dilek Kahraman.
Buyurun benim.
Tebrikler. Siz ve aileniz sudan ucuz hazır giyim mağazamızdan bedava bir Uludağ tatili kazandınız.
Biz! Uludağ! Hani şu bildiğimiz Uludağ. İnsanların üstünden kaydı. Faruk duydun mu? Biz de çocukları sömestr tatilinde Uludağ tatile götürsek diyorduk, parayı denkleştirebilirsek. Ay kısmet ayağımıza geldi.
Ulan ne diyeyim? Bedava tatil baldan tatlıdır. Da niçin bu tatil?
Yılbaşı için.
Aa, olmadı. Yok yok. Ya biz yılbaşında ailecek evde çok <laughs> eğleniyoruz ve yılbaşlarını evde geçiriyoruz. Olmaz, biz gelemeyiz. Öyle değil mi Faruk?
Öyle.
Hayır olmaz.
Çünkü ne?
Çünkü yeni yıl demek yeni bir yıl demek. Yeni yıla girmek demek eskisinden çıkmak demek. Ve nerede girdiğin önemli değildir yeni yıla. Nasıl girdiğin önemlidir. İster evde girersin, istersen Uludağ'da Kenan Doğulu'nun muhteşem müziği eşliğinde, öyle değil mi Aslı? Öyle. <laughs> Ya da sarışın, güzel bir kayak hocasının yanında, öyle değil mi? Timuçin.
Öyle. Ne diyorsun Faruk?
Vallahi ne diyeyim yani, Timuçin'in kayak öğrenme yaşı geldi gibi sanki.
Evet evet, ne olur anne. Kayak benim için bir yaşam şekli.
Anne ne olur lütfen anne.
Hepiniz istiyor musunuz?
Evet.
Ne olur. Yılbaşında Uludağ'a gidiyoruz.
Aa, ablacığım ne kadar tuhaf değil mi? Burada sadece teyzeler kral dairesinde kalabilir yazıyor.